Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlerle düdüklü tencerede et kapama yapacağız. Bugün farklı bir giriş oldu. Etleri tencereme aldım. Malzemeleri baştan çekemedim. Sonradan aklıma geldi bu yemeği de size göstermek. Bu şekilde etleri tencereye koyuyoruz. Üzerine zeytinyağı ilave ediyoruz. Ben 1,5-2 kilo arası et kullandım. Şu şekilde etlerimi de göstereyim. Kemikli etler. Bu kemikli etleri ne şekilde pişireceklerini bilemeyenler için çok lezzetli bir tarif olacak. Şöyle zeytinyağımızı ekliyoruz. Etleri mühürlemek için öncelikle yüksek ateşte altını açıyoruz. Şu şekilde. Daha sonra soğanlarımızı doğruyoruz. Etler yüksek ateşte mühürlenirken küp küp şekilde gördüğünüz gibi. 1,5-2 kilo arası etim var demiştim. Bu ete bir baş soğan yeterli oluyor. Karıştırıyoruz. Bu şekilde her tarafı mühürlenene kadar etlerimizi çevireceğiz, karıştıracağız. Gördüğünüz gibi mühürlenen etim. Etimiz kendi suyuyla pişirecek ama biz yine de şöyle bir bardak su ısıtıyoruz. Bu suyu da ete ilave edeceğiz. Çok fazla suya gerek yok çünkü etler kendi sularıyla pişecekler. Etler şu şekilde mühürlenmeye devam ediyor. İki diş de sarımsak attık gördüğünüz gibi bütün halde doğramadan. Şöyle bir yemek kaşığı da tereyağı ekliyoruz. Etlerimiz iyice kavruldular, kızardılar. Şimdi baharatlarını ekleyeceğiz. Karabiberini ekliyoruz. Kırmızı biberini ekliyoruz. Zerdeçal ekliyoruz. Son olarak da tuzunu ekliyoruz. Tüm baharatlardan birer kaşık ekledik. Karıştıralım. Bir çay kaşığı sirke ilave ediyoruz. Sıcak suyumuzu ekliyoruz. Düdüklümüzün kapağını kapatıyoruz. Düdüklümüz tısladıktan sonra hemen hemen 45 dakika 1 saat pişiriyoruz. Tabi bu düdüklüden düdüklüye değişebilir. Bizimkinde bu şekilde. Etimiz piştikten sonra da size son halini göstereceğim. Tandır tadında gerçekten lezzetli bir kemikli et oluyor bu tarifle. Etimiz pişti arkadaşlar. Ocaktan aldık. Şimdi açıyoruz. Nasıl olmuş hep birlikte görelim. Şöyle kendi suyunda pişmiş mis gibi bir et olmuş. Gelen kokuyu keşke duyabilseniz. Tabağımıza çıkaralım şimdi birkaç tane. Şöyle iki parça çıkardım sizlere göstermek için. Gördüğünüz gibi alt kısımları güzelce kızarmış.
Böyle harika pişmişler. Bu şekilde yumuşacık pişiyor arkadaşlar bu yöntemle. Hem de tandır gibi lezzetli oluyor. Yani bu tarzda büyük kemikli etleri nasıl pişireceğimizi genelde bilemiyoruz. Mangala koysanız mangallık değil. Tamamen etini sıyırmak da zor oluyor. Biz bu şekilde düdüklüde pişiriyoruz baharatlarla birlikte. Hem çok pratik bir tarif, hızlı bir şekilde oluyor. Kolayca hazırlayabilirsiniz. Sizler de umarım denersiniz ve lezzetini beğenirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Bu arada videomu ve tarifimi beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bir sonraki tariflerde ve videolarda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı günler.